Merhaba arkadaşlar, uzun aradan sonra bomba bir videoyla KARŞINIZDAYIZ bugün sizlere EİNSTEİN hakkında konuşacağız. İyi seyirler. 9 ila 7 yaşına kadar düzgün konuşamadı. Einstein çocukluğunun geç dönemlerine kadar düzgün bir şekilde konuşamadı ve 7 yaşına kadar tutuk şekilde konuştu. Stanford'da ekonomist ve yazar olan Thomas Sowell otistik olmayan, geç konuşan üstün zekalı insanlar için Einstein sendromu tanımını geliştirmiştir. Çocuk gelişim uzmanları için bu durum ise asenkron gelişim olarak biliniyor. Bu durumda beynin belli bölgelerinin normalden çok daha hızlı, diğer bazı bölgelerin ise çok yavaş gelişmesi gözleniyor. Notları başarısız değildi. 15 yaşında henüz lise diplomasını almamışken Swiss Federal Institute of Technology, İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü, ne başvuruda bulundu. Ancak okuduğu lise buradaki giriş sınavlarına yeterlilik verecek kadar Fransızca, kimya, biyoloji eğitimi vermiyordu. Fizik ve matematikten yüksek başarı göstermiş olduğu için üniversite lise eğitimi tamamlamak koşuluyla Einstein'ı okula kabul etti. Memur olarak çalışıyordu. Mezuniyetten sonra Einstein birçok akademik kadro için başvuruda bulundu. Ancak okullar art arda onu reddetti. Bu redlerin asıl sebebi ise Einstein'ın yanlışı olan Profesör Heinrich Weber'den referans mektubu istemesiydi. Pasifistliğini aksiyona dökmeye çalışıyordu. 1914 yılında o ve 3 Alman arkadaşı yalnız olmalarına rağmen uluslararası militarizme ve Birinci Dünya Savaşı'na girilmesini protesto eden deklarasyonu imzaladı. Birçok arkadaşı zekasını savaşta kullanması gerektiğini öne sürerken Einstein bunu reddetti. Savaş Almanya'yı bozguna uğratmış, sosyal olarak çökmesine ve borca girmesine sebep olmuştu. Kıyamet devam ederken Berlin Üniversitesi'nden bir grup radikal öğrenci rektör ve profesörlerin çoğunu rehin aldı. Hem profesörlerin hem de öğrencilerin saygı duyduğu Einstein ve Alman kuantum mekanikçi Max Born kendi başlattıkları savaş karşıtı sürecin sonucu olan bu öğrenci hareketini durdurmaya çalıştı. Naif bir şekilde öğrencilerin de kendisine karşı tavır alacaklarını bildiği halde, Unun keşfi ile ödülü almaya hak kazandı. Fotoelektrik etki elektrik yüklü parçacıkların, iyon veya elektronlar, bir maddeden saçılması ile ışık gibi elektromanyetik radyasyonların emilmesini açıklıyor.
Işığın parçacık kısmının etkilerini çözen bu araştırmaya nazaran Einstein konuşmalarının çoğunu genel görelilik üzerine yapıyordu. Ancak o dönem ve takip eden birkaç on yıl içinde bu teorinin önemini kavranamamıştı. İsrail Başbakanlığı teklif edildi. Hayatı boyunca bir pasifist olan Einstein konu Nazi karşıtlığı olunca, Nazilerin nükleer zincir reaksiyonlar ile bomba üretme çalışmalarına karşı Başkan Roosevelt'e aynı alanda çalışmalarını tavsiye eden bir mektup yazdı. 1952'de İsrail Başbakanı David Ben-Gurion, Einstein'a yeni kurulan İsrail Devleti'nin başkanlığını teklif etti. Einstein bu teklifi nazikçe reddetti. Ömrü boyunca nesnel olgularla ilgilenmiş olmaktan ve ilerleyen yaşından dolayı politika yapamayacağını söyledi. Beyni ve gözlerini çaldılar. Einstein öldükten sonra yakılmak istemişti, böylelikle ölüsü ve mezarı üzerinden para kazanacak fırsatçılara engel olacağını düşünüyordu. Doktor Thomas Harvey Princeton 18 Nisan 1955'te morguna girdiğinde bu isteklerin hepsi bir kenara atıldı ve bir süper zekanın beynini hiçbir izin almadan çalışma fırsatı bulmuş oldu. Bir sinir bilimci olarak 1,2 kilogram ağırlığında Einstein'ın beyin örneğini kaçırdı. Ölü fizikçinin gözlerini de çıkaran Thomas Harvey bunları Einstein'ın göz doktoru Henry Adams'a verdi. New York'ta bir güvenlik kasasında bugüne kadar saklandı. Devam eden 43 yıl boyunca Doktor Harvey Einstein'ın beyin dilimlerini değişik yerlerde, farklı zamanlarda ve şekillerde inceledi ve bu beynin çok zeki olmasının sebebini bir türlü keşfedemedi. Çok fazla yer değişikliği, fon yetersizliği ve uzmanlığın yetersizliği bunun sebebi olarak gösteriliyor. Daha sonra Doktor Harvey dahinin beynini Princeton'a geri bıraktı. VİDEOMUZU izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.